İYİ Parti olarak sandık sonuçlarını almak ve Yüksek Seçim Kurulu tarafından bize iletilen sonuçlarla karşılaştırmak için İRİS ismini verdiğimiz bulut tabanlı bir sistem kullanıyoruz. Eğer İYİ Parti Sandık Kurulu üyesiyseniz veya müşahitiyseniz bize sandık sonuçlarını iletebilirsiniz. Bunun için bilgisayarınızın veya akıllı telefonunuzun internet tarayıcısından bulut nokta iyi parti nokta org nokta tr adresine girin. T C kimlik numaranızı girdikten sonra şifre al seçeneğini tıklayın. İstenilen bilgileri girdiğinizde şifreniz cep telefonunuza gelir ve sisteme giriş yapabilirsiniz. Ayrıca iOS veya Android sistemlerine uygun İyi Seçim uygulamamızı akıllı telefonunuza indirerek aynı işlemleri yapabilirsiniz. Her iki şekilde de sisteme giriş yaptığınızda seçimde ihtiyaç duyacağınız itiraz şikayet dilekçesi örneklerini, sandık eğitimlerini, ilçenizdeki yetkililerin iletişim bilgileri gibi seçime dair pek çok belge ve bilgiye ulaşabilirsiniz. Ülkemizin geleceğini etkileyecek bu önemli seçimde sandık kurulu üyesi veya müşahit olarak görev almayı tercih ettiğiniz için teşekkürler. Eğitimi de tamamladığımıza göre artık sandıklar iyilere emanet.